Please hold the door. Thanks.
Babacığım benim ben asansördeyim de baba. Çekmiyor. Çekmiyor tabii ki. Çekmez ki. Bir sapığımız eksikti.
Yok, ben de Türk'üm. O yüzden güldüm. Sapık değilim, merak etmeyin.
Pardon ya. Ben öyle gülünce öyle yani burada türlü türlü insan var ya şimdi. Yani az önce mesela caddede adam biri suratıma küfür etti. Deliymiş ama yazık. Yani benim ne suçum var? Kusura bakmayın.
Yok, haklısınız. Bu şehrin delisi çoktur.
Ben en çok beyaz peyniri özledim. Siz?
Ben de. Bir de ablam sanırım.
Ay! Ne oldu? Ne oldu? Biz durduk değil mi? Bir şey oldu. Ne oldu?
Merak etmeyin, düzelir şimdi.
Yok yardıma bastınız mı?
Hı hı. İyi misiniz?
Ben iyiyim. Bir iş görüşmem vardı da ona geç kalmayayım istedim ben.
Kaçıncı katta iş görüşmeniz?
18.
Bir arayın isterseniz.
Hayır, telefonum çekmiyor. Sizinkisi çekiyor mu telefonunuz? Çekmiyor. O zaman buradan duymazlarsa biz kimseyi arayamayacağız. Yardıma da gelemeyecekler değil mi?
Endişelenmeyin, burada tehlikeli bir durum olmaz. Birazdan düzelir bence. Siz burada yaşıyorsunuz herhalde. İş görüşmesine geldiğinize göre.
Kaç dakika oldu? Ya evet burada yaşıyorum. Kaç dakika oldu?
<laughs> Yarım dakika olmadı daha.
Peki mesela hani duymadılar ya bizi. Yardıma da gelemediler. Buranın havası bize kaç dakika yeter?
En az 6 saat okuduğum kadarıyla.
O kadar kalmayız ya. Ha?
Keşke kalsak. <laughs> Benim de buradan sonra bir toplantım var da. Ya bana da tatil olur, o yüzden dedim.
Değişik bir tatil anlayışınız varmış.
Pek yapmadığım için bilmiyorumdur.
Neden?
Çok çalışıyorum çünkü.
Hafta sonları?
Bir pazarım boş. Onda da yürüyorum sadece.
Arkadaşlarla partilemek falan o da mı yok?
Pek arkadaşım yok.
Yer misin?
Nedir o?
Badem, kaju.
Aslında alerjim var ama... Hadi sen için bir tane yiyeyim. <laughs> Şaka yapıyorum ya.
Ne kadar şakacı bir insansınız. Yani bu kadar şakacı bir insanın niye acaba hiç arkadaşı olmaz?
Yalnızlık iyidir.
Neden?
Güvenmek zor. Güvensen bile yine de yalnızsın.
Bence karar vermeniz lazım. Yani şakacı mısınız yoksa depresyonda mısınız? Bayağı ikisi farklı çünkü.
İlk defa duymuyorum bunu. Çözmeye değer diyene de daha önce rastlamadım. Heh, çok şükür. Ben burada iniyorum. Çok memnun oldum. İsminiz neydi?
Ceylan sizin?
Heh, Jerry, I'm coming. Memnun oldum. Hoşça kalın.
İsminizi ama isminizi söylemediniz ki. İsmini söylemedi ya. Handerenoğlu. Aa.
Girls, can you believe what happened yesterday? <laughs> My cat ate all the chicken. When I opened the packet, there was only bones. Oh my God, I know. <laughs> I had to order another one. I had to order other takeaways. No, you need to kill your cat. Oh my gosh, I couldn't believe it at all.
Please hold the door. Thanks.
Takip etmeye de başladın. Bayağıdır yapmıyordun. Bağımlısın sen. Hastasısın böyle manyakça işlerin. Bu çöp. O adama yaptıkların. Hoşuna gitti mi adamı korkutmak? Güçlü hissettin mi kendini ha? Aynı buradaki gibi. Her şey senin kontrolün altında. Başka yolu yok.
Gülben'i korumak için yaptım ben.
İtiraf et. Hoşuna gittiği için yaptın.
Hayır. Hani deneyecektin değişmeyi?
Deniyorum.
Niye doktoru bıraktın o zaman?
Kendim iyileşeceğim ben. Affedeceğim kendimi. Bitecek her şey. İyi olacağım.
Kendini mi affedeceksin sen? Ha? Kendini mi affedeceksin? Affedecekmiş kendini. <laughs> Bekle edeceksin. <laughs>
Kes sesini, kes.
Ne oldu? Kızdın mı? Beni de kaçırsana. Kazan dairesine kapat beni. Yok yok. Odamıza kitlesen beni en iyisi. Ha? Ya da dur. Daha iyisi sen çöpe at beni, çöpe.
Sus artık, sus.
Sus! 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 Sus artık, sus! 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 Sus!
Ne oluyor be? Han?
Sus artık, sus! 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 Sus!